İnsanoğlunun kendisiyle geleceğini imtihan ettiği bir dönemde sürdürülebilirliğin ön şartı bilimsel verilerdir. Ancak veriler bazen size duymak ve görmek istemediğiniz şeyleri söyler. Onlara bakma cesareti gösterenler fark yaratanlar olur. Bu noktada verileri yalnızca görmek ve anlamak yetmez, onları ortak bir zeminde tartışmak, birlikte düşünmek ve çözüm üretmek gerekir. İşte tam da bu yüzden sürdürülebilirliğin diğer şartı ise ortak akıldır. Bugün burada bulunan kıymetli Hazirun, Muğla için fark yaratacak isimlerdir. Değerli zamanınızı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Muğla Büyükşehir Belediye'mizin çatısı altında faaliyet gösteren Muğla Planlama Ajansımız, Muğla'mızın doğal, kültürel ve ekonomik değerlerini tespit eden, bilimsel veri analizleriyle hizmet için en doğru yol haritalarını çıkaran çalışmalar üretmeye devam ediyor.
Büyükşehir Belediye Başkanlarıma da bu konuda da teşekkür ediyorum. Çünkü çok büyük destek veriyorlar kendilerine. Arkadaşlarımız da sağ olsun güzel hizmetler yapıyorlar ve yapmaya da devam edecekler. Bunun için önemli. Yani burada bu hizmetin sunulması, burada sizlerle bu konuların konuşulması değerli ve önemli. Bu ülkemizin meselesi. Onun için el birliğiyle bu işi birlikte götürmemiz gerekiyor.
Planlamadan hiçbir şey yapmak doğru değil. İstanbul Planlama Ajansı'ndan sonra ikinci aktif çalışan ve ikinci verimli planlama ajansını Muğla'mızda oluşturduk. Artık Muğla'nın verileri güvence altında diyebiliriz. Her konuda araştırma yapıyorlar. Özellikle günümüzde ekonomik zorluklar ortada. Yine farklı sorunsal alanlarda topladıkları verilerle bizlere de oluşturacağımız politikalar konusunda ciddi bir rehberlik ediyorlar. Bu bizim için çok önemli. Planlamadan bir adım atmanız mümkün değil. Ajansın şu andaki misyonu tam olarak da bu. Bize fotoğraf çekmek, doğru verileri bize göstermek. Bütün Muğla'da kim ihtiyaç duyuyorsa ticaret odamız, ziraat odalarımız, kamu kurum kuruluşlarımız, sayın valimiz, valiliğimiz, kim isterse her türlü, özellikle üniversitemiz zaten ortaklık yapıyoruz. Her türlü veriyi paylaşmaya burada hazırız. İşte bu araştırmalardan bir tanesi de bizim için en önemli sektörlerin ikincisi olan turizmden sonra tarım geliyor malumunuz. Tarım konusunda idi. Bununla ilgili bir çalışma yapma kararı aldık. Çünkü özellikle son dönemde tarımsal üretimde İstihdamda ciddi bir sorun olduğunu hepimiz görüyoruz. Türkiye hep kendi kendine yeten bir ülke olarak bilindi ve yaşandı. Hep biz bunları yaşadık. Kendi kendimize yeten dünyadaki 7 ülkeden bir tanesiyiz diye her zaman gurur duyardık. İşte şimdi görüyoruz ki topladığımız verilerden aslına bakarsanız tarımda ciddi bir gerileme var. Bunun sebebi şu: özellikle genç insanlar tarım alanından uzaklaşıyorlar. Başka işlere doğru kayıyorlar. Köyde oturmak istemiyorlar. Büyük kentlere göç ettikçe, oradaki istihdama katıldıkça bu sefer tarımsal üretimimiz, istihdamımız ortadan kalkıyor. Şu anda tarımın önündeki en büyük tehditlerden birisi tarımda iş gücü. Bunu herkes yaşıyor, görüyor. Ve bu kentimizde de bu şekilde. Şu anda kentimizde tarım sektöründe faaliyet gösteren çiftçilerimizin %34'ü ben bu işi bırakacağım diyor. İşte bugün yaptığımız araştırmalarda bunu net bir şekilde görüyoruz, tespit edebiliyoruz. %34 ben bu işi bırakırım diyor. %65'i zaten yaptığı işten memnun değil. Ben para kazanamıyorum diyor. Ne kadar böyle sürdürebilirim diyor. %50'si ürettiğim ürünü satamıyorum diyor. Elimde kalıyor diyor. Yüzde yine 60'ı diyor ki maliyetimi kurtarmıyor diyor satış fiyatı. Maliyeti kurtarmıyor. Bu da böyle. Hem bu hayvancılıkta da böyle, tarımsal üretimde de bu şekilde. Ki aslında ilimize baktığımızda ilimiz bizim özellikle narenciye konusunda, zeytin ve türevleri konusunda, yine örtü altı üretim, sebze üretimi konusunda Türkiye'de 3. sıradaki bir il. Önemli bir potansiyelimiz var. Mesela Çambalı'nda 1. sıradayız biliyorsunuz üretim açısından. Ancak bunların hem üretiminde hem pazarlamasında bazı sorunlar var. İşte biz bu sorunları burada tespit ediyoruz ve çözüm önerilerini de bir taraftan tartışıyoruz. Ve sizlerden aldığımız geri bildirimlerle hem kendi görev alanımızdaki işleri daha da çeşitlendirmek veya sizlerin ihtiyacı olan yola doğru odaklamak veya aynı şekilde İl Tarım Müdürlüğümüzün, ki biz ortak çalışıyoruz, İl Tarım Müdürlüğümüzün de yine üzerine düşen sorumluluk neyse onu belki eksiği gediği varsa daha fazla yerine getirsin. Kooperatiflerimiz, ziraat odalarımız, borsamız, hal yönetimimizde bir problem varsa mesela hani bunları da burada her şeyi ortaya koyup gerçekten de sorunları çözme yolunda çok önemli bir adım atmış olacağız.